Hadi yap. Tamam. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piknik vlog çekiyoruz. <laughs>
Burnum tıkanıyor benim ya.
O bizim sandalye. Ama şey, çeşmeyi kapatın.
Bekle ben de yıkayacağım elimi.
<laughs> Sen yıkamadın mı?
Yıkamadım. Aa!
Evet, şu an bütün telefonu yap.
Olsun, iPhone su geçirmez oluyor.
Hadi arkadaşlar vlogumuza devam ediyoruz. Evet, şu an gizlice Nil'in ayaklarını çekiyoruz.
Pamuk şeker. <laughs> Evet arkadaşlar, terliklerim çekil önümden çekil.
Evet. Hala gidiyoruz.
Arkadaşlar ayaklarım. <laughs> Bir ara gideriz şuraya.
Biraz daha sen beni çek.
Tamam. Bekle, elim kirli. Ama elim kirsiz ama
Evet, sahibine oyuncaklara bakıyor arkadaşlar.
telefonun rengi çok güzelmiş.
Yeşil. Gidiyoruz arkadaşlar.
Öyle severler mi benim gibi?
Evet arkadaşlar, Nil zamansızlık dansı yapıyor.
Kaldı kaldı. Dünya hiçbir.
Manifest mi Blacklist mi?
Blackpink. Hazel nereye?
Ya o benim de
Hazel oraya giderse Hazel çok kızar.
reklam yap. Reklam yaptım. Şişe nerede benim ya? Ay.
Ondan içme bu arada, benim şişem o.
Zaten kalmış.
Hazel çok kızar.
Nereye?
Şu tarafa. Nehre doğru.
Sen niye kızdın? Annem kızar.
Senin topun çünkü.
Ya yanlış tarafa yaptım.
Ne?
Allah Allah.
Mesela asla. Bu tarafa.
Geldi.
Neyi söyleyeyim ya?
Evet arkadaşlar, vloga devam ediyoruz.
Vallahi dedikodu yok işte, biz patron aradı.
Gördüğünüz gibi Nil şey yedi. Neydi bunun adı ya?
Zeynel abla dedi Tuncay amcan
Kayısı.
Ha, kayısı yedi.
aradı. Avukat aradı Kamil, Kamil de ıslanmış. O da geldi
Evet, hala yiyor. <laughs> Köfte bekliyorum.
Herhalde herhalde.
Buraya kameramızı yerleştirelim. Tamam.
Niye gelmedi?
Röportaj yapıyoruz biz. Şimdi.
Tamam.
Ee, marketler.
Ne zaman
Samsung telefon.
Cuma gelecek.
Ee, telefonculara çıktı. Kılıfıyla beraber satılıyor. bin beş yüz T L kılıfıyla beraber satılıyor.
Kaç T L?
on bin beş yüz T L kılıfıyla,
Cidden on bin beş yüz T L'ye aldık.
kılıfıyla beraber satılıyor ve çok güzel. Gerçekten ekranı güzel çalışıyor ve burada bir kirpi var. Bugünkü röportajımız bu kadardı.
O ne dedi?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Voleybol oynuyoruz arkadaşlar.
Neyle getirecek diyecek?
Top Hazel'de.
Şeyden sonra bir daha arayıp sormadı da torunlarım
Tam ben oynamam.
dedim, boşandıktan sonra dedim torunlarınız olacak zaten dedim. Ondan sonra şey yapmadı. Aramadı o günden sonra. İşte ben torunlarımın arkasındayım. Fiyatlarını alırım. <laughs> Şeylerini alırım.
Ya anneanne, çok fazla güneş var.
Bütün tuvalet fiyatlarını saydı. Ay onları alırım diyor işte.
Nil hadi sen de oyna.
<laughs> Yerde bağlama diyeceğim geldi öyle deyince. Hepsini saydı. Ondan sonra işte boşandım dedi, ben onların arkasındayım dedi, bilmem ne dedi.
Bak ileride ondan sonra işte bir daha hiç aramadı.
Oh, sıyırdı.
En son da bir ay öncesine gelmiş zaten. Oğlan havale götürdü diye kapı dinleyip aşağı inmiş. Yok. Bir dahakinde bulacağım yüzüne. Aa, oğlanı merak ettim.
Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, vlogu unutmadık. Vlogumuza devam ediyoruz. Nil de burada gördüğünüz üzere. <laughs> Nil de burada.
Capcuttan birleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, Nil böyle şeylerden bakıyor.
Ya.
Makarna mı?
Ben ne bu bilmiyorum.
Nil sesine bak.
Bekle.
Şeylere bakmaya geldik. Evet, daha köfte yapmamışlar.
Terliklerimi ters giydim.
Böyle bakıyoruz.
Sığıntı gibi de.
Köfte yapmamışız. <laughs> Köfte koymamışız.
Hadi gel gidelim yerimize.
Böyle. Pinokyo, Pinokyo, çalkala çalkala, Pinokyo. Geldik artık.
Ee. Düşeceğim. Eslem'in TikTok hesabına bakacağız şimdi. Nerede? Hayır, şimdi bakacağız.
Yo benim. Evet arkadaşlar, şimdi Sarp'la inat yapıyor. E, şimdi köftelerimize bakacağız değil mi?
Evet.
Oo, çok güzel. Bu ne ya?
Sucuk.
Sucuk.
Aha, ay çok güzel oldu ama.
Evet, köftelerimiz.
Aa, sucuk mu o?
Hı hı.
Evet.
Köftelerimiz.
Arkadaşlar.
<laughs> Canım anneannem köfte yapıyor.
Hazır beni çek.
Çekiyorum. Şimdi sen beni çek. Hazır mısın?
Hazırım.
Elif ekmeği şöyle uzunlamasına bir de dörde böl.
Şu hakkımı biliyor musun? <laughs>
Böyle böyle.
Evet, öyle bir şey yapıyorlar. Arkadaşlar bu arada mangala yaklaşmadık. Şöyle yakınlaştırıp çekiyordum.
Hazır.
Evet, bunu izledim. Yani mangala yaklaşmıyorum arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırıyorum.
Yaklaştım.
Hayır, yaklaşmadı arkadaşlar şu an.
Limonata koysun annen.
Tamam. Anne limonata. Koyar mısın?
Domates yer misiniz?
Ben yemem.
Ben yerim.
Nasıl yersin?
Normal yerim işte.
Canım
<laughs>
Tabağına koyayım mı? Ver kızım. Ver sen tabağını bana.
domateslerimizi kesiyor. Şöyle göstereyim. Annem limonata koyana kadar sen yaptın.
Hadi. Hı hı.
Yiyişimiz. Anne limonata koyar mısın?
Limonata koyarım.
Ekmek arası köftemiz.
Ama sen bardağın burada.
Hazır. Yes.
Karpuz da koyayım mı?
Olmuş.
Biraz sen geriye gel, Cahit otursun oraya.
Anne ben buraya oturuyorum.
Ha, birbirinizi görün diye.
Bak portakal suyu var mı?
Portakal.
Anne bu benim tabağım mı? Evet arkadaşlar, şimdi bir mağaza bulduk ve orada şöyle bir şey bulduk şimdi.
Sana ne?
Benim sayemde. Anneanne hepsi aynı.
Aynısı.
Benim sayemde. Evet, indirim aldık arkadaşlar. Şöyle. Abi bana indirim yap. Yasak. Şunları lazım.
Ben çok sıkıldım.
Hayır. Video çekiyorduk. Bizim orada bir tane yeni taşınmış komşu var. Onun kızıyla arkadaş olduk.
Evet arkadaşlar şimdi akşam oldu. Bayağı da çekmiyoruz. Ya sürpriz yapacaktım ne gösteriyorsun? Durun bunu nereye göstereceğim?
Evet. Mutlu musun?
Evet.
Ne kadar çok?
Çok. Evet arkadaşlar.
Yüzde kaç?
Yüzde yüz. Şöyle şeyler vardı. Ve biliyorsunuz internette viral.
Seninkine bakayım.
Bu çok yapışkan diyor galiba. Kaba aldı. Ve açıyorum.
Kaba ne?
Bu.
Açıyorum. Ben geldim de bu neyin şeyi? Hasan birazcık kaysana. Bu neyin paketi? Oha. O.
Çıkartıyor Bakabilir miyim?
Çıkartıyor musun? Na na na.
Lütfen.
Hayır. Açsaydınız ya.
Ben de.
Hayır. Hayır. Açın siz. Oha. Oha, süsleri de eklemişler arkadaşlar.
Dokunmayın, dokunmayın.
Ya siz de açın ya. Çok yapışkan. Oha. Ha, yapışkan değil, siz de açın. Çok güzel. O kadar yapışkan değil ya. Arkadaşlar bakar mısınız?
Esra elinde kaldı.
Süsleri de var. Sen ne yaptın? Ben bunu yiyeceğim. Ben de.
Ben de. Oha çok güzel. Ben evde açacağım.
Ben evde açacağım.
Benim paketi daha bantlı bu arada. Ben koyacağım geri.
Tamam.
Hayır anne, biz eve giderken koyacağız.
Hayır.
Anne ne uçması ya?
Hayır. Şöyle.
Anne beni babaanneme bırak. Ablam nerede? Ben açacağım. Tamam. Çok güzel ama. Söyleyeyim. Bunlar internette bin T L falan.
Paket. Evet arkadaşlar bunu biz aldık. Ama sahte değil, gerçek.
Ama bunların ismi ne?
Paketleri böyle.
Bunların.
Tabak. Bunu sonra buradan sökmeyle
Taba taba.
Anne bak internete sabah.
tekrar takacağız. Arkası da böyle dümdüz. Tam şöyle.
Canımızın başı nerede?
Çok güzel. Güzel.
Aa, birbirine hiç yapışmıyor.
E, birbirine yapışmıyor.
Birbirine yapışmaz, sana yapışır zaten.
Bana da yapışmıyor. Sadece süsleri biraz geliyor. Ay, çok güzel arkadaşlar.
Ay benim her yerim.
Süsleri eklemeselerdi daha iyi.
Ne seni eve mi bırakacağız?
Evet.
Tüh be, Hazel'lerde kalsaydı.
Annem asla izin vermez.
Başka bir zaman gelebilirsin ama annemler.
Gelirim ama asla.
Bakın. Aa, kirpi.
Ya.
Aa, kirpiye bak.
Oha kirpi.
Ay ne hızlı gidiyor.
Yere düştü ama.
İsimler koymuşlar.
Flash açtım.
Böyle koruma altına alıyor kendini.
Çok iyi.
Bana nasıl?
Abi o kadar değil ki. Hepimizde farklı bir renk var. Aynen sen gel ya koyacağım.
Senin hangi renk kadar?
Benimki pembeli beyazlı. Benim siyahlı beyaz.
Benimki mavili beyaz.
Uy Beşiktaş. Siyahlı beyaz.
Esra rengi rengi
Sarp sen de yaklaşsana bize. Gel şöyle iyice.
rengi öyle olduğu için Beşiktaşlı on on.
Ne yaptı benim?
Şuna bakın.
Şu paket benim arkadaşlar.
Hazır.
Çok iyi. Flash açsana. Biri flash açsın.
Ay
Şöyle. Götürsün.
Uuu.
Ama çok güzel.
Ha.
Esra sen de göster kendininkine.
Benimki böyle.
Çok güzel tabalar. Sarp mavi almış ama mor gözüküyor sanırım.
Yani benimki böyle.
Evet, Nil'inki de mor.
Benimki mavi.
Benimki mor.
Biz Hasan'la dayanamadık her zamanki gibi.
Benimki pembe.
Hemen açtık.
Açtık.
Evet. Sonra çok yumuşak falan deyince Nil açtı. Sonra da Sarp açtı.
Ben açmadım daha.
Sarpaç.
Açmadın mı? Sarp açmamış daha. Çok iyi ama.
Ben koyuyorum şimdi bunu.
Evet ben de koyuyorum yoksa pislikler toplayabilir. Bunu yere düşürmememiz lazım.
Evet.
Evet, her şey olur.
Yoksa evet cidden.
Elif Sinem'le bundan bir sürü var. Değil mi?
Ben de istiyorum bir.
Niye bir tane var, neyine yetmiyor?
Bir tane neyine yetmiyor? Yetmiyor. Bakalım ama çok güzel.
Sema getirsene.
Şimdi bunu arkadaşlar yapar. Heh, şurada bir şey varmış. Bunu şöyle
Bana niye dayıyorsun ya?
paketine koyacağız, gidiyoruz. Anne şunlar da süsler yapıştırmak için üzerine. Böyle koyacağız.
Anne ben senin kucağına falan oturamam.
İyi ben senin kucağına.
Ne koy?
Tamam.
Yok anne. Yok dur.
Ne?
Ya oyun.
Oyun.
Hmm, şöyle.
Şuraya.
Anne biz arabayı nasıl?
Artık kaldırabilir miyim dizimi?
Evet.
Oyuncakları koyuyoruz.
Zaten gördünüz
Kaldırıyorum dizimi.
Kaldır.
artık. O bir tane anne.
Onu beğenmiş.
Tamam arkadaşlar.
Ben annem kucağına gelmem. Ben ben abamın ben Ay
Şu çöplerinizi atacak mısınız? Çöplerinizi atacak mısınız?
Benim
Verin buraya.
benim
Verin.
Ben attım.
gidiyoruz arkadaşlar.
Ay sen oradaki kağıdı da ver.
Ya benim değil mi?
Ben kimin demedim ki ver.
Abla ben senin kucağına oturayım mı?
En geç gidene kadar otur.
Kaç saat kaç?
Saat bilmiyorum. Anne
Saat kaç?
hani on birde gidecektik?
Çekilin de üstünüze toz gelmesin.
Anne bir saniye terliyim mi?
Ketenler var masanın altında.
Güzel
Kimin onlar?
Tamam. Arkadaşlar şimdi
Ketenlerini al kızım, spor ayakkabı.
Anneanne alacağım bir saniye. Ha, kapatacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar biz şimdi piknikten geldik. E, piknikten geldiğimiz için ben duş aldım. Şimdi saçım <laughs> çok komik gözüküyor. Duş aldım ve şimdi size piknikten aldıklarımızı göstereceğim. Piknikte gösterdim ama belki görmemişsinizdir ve bir tanesini göstermedim. İlk olarak bu. Bunu gösterdim. İlk bunu gösterdim hatta. Sonra göstermediğim olarak arkadaşlar ee... <laughs> oh, arkadaşım bana sünger ay Hello Kitty'le bir tane e, Hacı Yatmaz verdi. Artık iki tane Hello Kitty'li Hacı Yatmaz'ım var. Bunu bunların ha, şuraya koyayım. Tamam. Ve arkadaşlar <laughs> çok komik olmuyor mu böyle yapınca? Neyse tabağı aldım. Çok güzel. Ve arkadaşlar piknikten geldiğim için çok acıktım. Makarna yiyorum. Yoğurtlu. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Piknik vlog bu kadardı.